Eyyüp Dereli, Öksüz Fakir Yardıma Muhtaç Çocuklar Yardım Derneği Başkan Vekiliyim. Efendim ben Giresunluyum. bin dokuz yüz altmış iki senesinde geldim. bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. Ee, hemen hemen e, bütün hayatım Ankara'da geçti. Ee, Melih Bey bu memlekette çok şey verdi. Yani eğer bunu inkar ederlerse çok hainlik yapmış olurlar. Yani bilhassa dışarıdan gelip de e, şöyle söyleyeyim, ben geldiğim zaman e, hatta e, eniştemin ticaret taksisi vardı. O zamanlar vasıtalar falan çok azdı. elli iki şarolesi vardı. E, Çankaya'dan yukarı gidemiyordun. Şu anda Türkiye'nin en güzel yerlerinden biri diye bırak, Avrupa ülkelerinden daha güzel oldu Ankara. Ve kültür merkezleri çok var. Spor merkezleri çok var. E, yıllar evvel e, tabii ki bu yapılan işlerin bir krokileri vardı. Hatta sergi halindeydi. E, yemin ediyorum, orada yemin verdim. Ben dedim bu Melih Bey ne zaman aday olursa olsun oyum onundur. Yani bunu zevkle söylüyorum çünkü hakikaten yaptı. Aklınıza geliş biliyor musun? Havaalanı yolunu düşünebiliyor musunuz? Ya bir de bir şehrin zaten en güzel şeyi girişinden bellidir. Girişler çok güzel. Gölbaşı çok güzel. Gölbaşı'nı ben çok eski halini, çok gençliğimde çok eski halini bilen bir insanım. Yani Ankara'ya Ankara yaptı. Yani bir, bir imreniyorduk yani dış ülkelerdeki o yollara, o işte evlere, o disiplinli parklara falan. Ya ülkemizde o kadar güzel ki şu anda Avrupa Avrupa'da ne işimiz var? Ankara Avrupa.